سلام دوستان گرامی، صبح بخیر، حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Handen birinci kitaptan Dersi Şanzde 16. dersi, yani خانوادۀ فرانسوی در ایران, yani İran'da Fransız aile ya da İran'da bir Fransız ailede diyebiliriz. Başlıklı bir okuma parçasını ve onunla ilgili alıştırmalardan örnekleri açıklamaya çalışacağım. Öncelikle metnimizi bir okuyup tercümesini verelim. Evet, metnimizin başlığı خانوادۀ فرانسوی در ایران. İran'da bir Fransız aile. Biri ben ekledim. Metinde yok. Fransevi, Fransız, hanevade, aile. Hemze ile izafet oldu. Fransevi kelimesi hanevade kelimesine bağlandı. Der İran. İran'da der, d da anlamında. Men Jean Genon ehli Fransa hestem. Ben Jean Genon, isim soy isim bu. Ehli Fransa hestem. Fransalıyım. Tabi Fransevi de denilebilirdi. Ehli Fransa. Yani Fransalı demek. Bir yerli. Ehli İran, ehli Türkiye gibi ehli kelimesiyle kullanılıyor. Bir yerli olduğu söylenmesi gerektiğinde. Nami pederem, babamın adı Rene ve nami maderem ve annemin adı Simone, Simon'dur. Bakın nami pederem, nami men, nami tu, nami maderem. Bu da nam yerine isim de olabilirdi. Du sali kabl, 2 yıl önce, sali kabl şeklinde izafetli esre olacak. Devleti Fransa, Fransa devleti ya da Fransız hükümeti, şuğlira bir işi, şuğul hem meslek anlamına hem de iş anlamına geliyor. Der İran. Yani İran'da bir işi be pederem babama pişnihat kerd, teklif etti. Pişnihat kerden teklif etmek. Pederem babam xeyli huşhal şod. Çok sevindi. Huşhal şoden sevinmek, memnun olmak. U be haveri miyane, o Orta Doğu'ya, haver miyane ya da haveri miyane Orta Doğu'ya, Alakamendest, alakalıdır. Tabi burada B'yi ile anlamında tercüme edebiliriz. Orta Doğu ile alakalıdır. Orta Doğu ile ilgilenmektedir şeklinde ile diye de tercüme edebiliriz. Alaka, alakamend. Bu da bir sonek lili anlamı veriyor. Daniş, danişmend, hüner, hünermend gibi. U mahsusen, o özellikle be temedduni İran, İran medeniyetine, uygarlığına, temeddün, medeniyet, uygarlık, alaka daret, ilgi duymaktadır. Alaka daişten. Mastarımız bileşik bir mastar. Maderem hem, annem de hayli huşhal şod. Çok sevindi. Yine huşhal şoden geçti. U be şiir Farsi, o Fars şiirine, hususen şiirhay Mevlevi, özellikle de Mevlana'nın şiirlerine alakamendest, ilgi duymaktadır. Ya da şiiriyle ilgilidir diye de B'yi ile anlamında tercüme ederek alakamend kelimesine bağlayabiliriz. Men ve valideynem, ben ve anne babam, valideyn şeklinde Arapça bir yapı. Sali kabl, geçen yıl ve İran, İran'a amedim, geldik. Ma, biz, ba hevapeyma, uçak ile, ba ile, hevapeyma uçak ve Tehran, Tahran'a, payitahtı İran, yani İran'ın başkentine, bu Tahran kelimesinden bedel, amedim, geldik. Der iptida, önce, ilk önce, men, önceleri yani başlangıçta, Dusti der İran, İran'da bir arkadaşım ne daştem yoktu. Bir arkadaşa sahip değildim. Farsi ra, Farsçayı be sahti, yani zorlukla, güç bela, sohbet mi kerdem, konuşuyordum. Sohbet kerden konuşmak. Valideynem, anne babam, mera, beni, ve kilasi Farsi, Farsça kursuna, burada kilas kelimesine kurs anlamı verebiliriz. Yani Farsça dersi almaya, Farsça sınıfına. Tabi burada kurs anlamı ön planda. Firistaden gönderdiler.
El-an, şimdi Farsi ra, Farsçayı nispeten hub sohbet mikonem. Nispeten iyi konuşuyorum. Hub iyi. Sohbet kerden konuşmak. El-an, şimdi dostani ziyadi darem. Birçok arkadaşım var. Dostani ziyadi. Birçok arkadaşlarım var. Çok sayıda arkadaşım var. Men ve valideynem, ben ve anne babam, ebeveynim, her hafta bir mihmani mirevim. Misafirliğe gidiyoruz. Davete gidiyoruz. Mihmani, misafirlik, davet. Bazen parti anlamında da kullanılabilir. Mirevim gidiyoruz. Reften. Buradaki fiil de reften. Geniş zaman gövdesi rev olarak geliyor. Hanevade-hay İrani, İranlı aileler, İran, İrani. Hayli mihreban, çok şefkatli, merhametli ve samimi hastend ve samimidirler, içtendirler. Gazahay İrani, İran yemekleri, yani İran'a ait olan yemekler demek bu da. Y, buradaki y, ya'yı nispet. Manendi gazahay Fransevi, Fransız yemekleri gibi, manendi gibi, gaza yemek, ha ile çoğul yapıldı, y de tamlama için geldi. Fransevi şeklinde bu da Fransa'ya ait. Franse, Fransevi şeklinde nispet yasını alıyor. Fransız yemekleri gibi. Hayli huşmezze est. Çok lezzetlidir. Çok tatlıdır. Huşmezze yani lezzetli. Tadı güzel. Ma, biz, takunun, şimdiye kadar ve İsfahan, İsfahan'a, Hemedan, Hemedan'a, Yezd, Yezd'e ve Tebriz ve Tebriz'e refteim, gitmişiz. Tabi yapı mişli geçmiş zaman ama mişli geçmiş zaman Türkçe'ye dili geçmiş zamanla da tercüme edilebilir. Burada gittik dememiz daha uygun. Men, ben, akshayi, yani bir takım resimler, fotoğraflar, ezin şehrahayi ziba, bu güzel şehirlerden, ziba güzel, inde bu güzel şehirlerden bir takım fotoğraflar girifte almışım ya da aldım. Tabi fotoğraflar almak ne demek? Bu güzel şehirlerin, tabi burada ezi, nin nın diye, in ın, nin nın diye tercüme etmemiz olur, gerekir. Bu güzel şehirlerin birçok fotoğrafını çektim.
İmsal bu yıl, tabistan yaz mevsimi, mihahim istiyoruz ki ve Şiraz ve Kirman, Şiraz'a ve Kirman'a berevim, gidelim. Yani mihahim, berevim. Burada mihahim bu şekilde yan cümlesi kaldığında geniş zaman istek kipiyle geliyor ondan sonraki fiil berevim şeklinde ve mastar olarak tercüme edilmesi uygun. Gitmek istiyoruz. Bu sene yazın Şiraz ve Kirman'a gitmek istiyoruz ya da gitmeyi istiyoruz diye de tercüme edilebilir. Men ve valideynem, ben ve anne babam, ebeveynim. Mihahim istiyoruz. Yine bir fiil gelecek ve geniş zaman istek kipinde. Nerede? Bemanim. Kalalım. İstiyoruz ki kalalım. Bakın başına da B'yi aldı. Manden buradaki fiil. Geniş zaman gövdesi man. Başına B aldı. Sonra da fiil çekim ekini yani şinaseyi aldı. Yemim geldi. Neden? Çünkü öznemiz biz, men ve valideynem şeklinde birinci çoğul şahıs ifade ediyor vavla bağlandığında. Men vavla yanına bir kelime daha aldığında, bir özne daha aldığında biz anlamına geliyor. Evet. Mihahim bemanim. Kalmak istiyoruz. Çend sali diger, yani birkaç yıl daha. Buradaki diger daha anlamında. Çend sali diger der İran, İran'da bemanim. Yani birkaç yıl daha İran'da kalmak istiyoruz. Ma biz dostani İrani, İranlı dostları, arkadaşları, gızahay İrani, İran yemeklerini ve zindegi İrani ra ve İran'daki yaşamı dust darim, seviyoruz. Dust daşten sevmek. Evet arkadaşlar, metnimizi okuduk. Şimdi konunun anlaşılması ile ilgili birkaç soru var. Onlardan bir tanesini çözelim. Der ki matlab, konunun anlaşılması. Der murabbe durust, doğru kutuya, doğru kareye, alameti zarbder, çarpı alameti beguzarit, bırakınız. Ne diyor birincisi? Ma, biz ve kudam şehir, hangi şehre, kudam hangi anlamında? Musaferet ne kerdeyim? Yolculuk yapmamışız. Ya da yolculuk yapmadık. Musaferet kerden yolculuk yapmak. Burada nunla olumsuz. Hangisine gitmedik? Hangisine yolculuk yapmadık? Kirman mı? Yezd mi? Şimdi şöyle bir metne geri dönelim.
Evet, metinde Ma Takunun, İsfahan, Hemedan, Yezd ve Tebriz refteyim. Bakın burada Yezd var. Yani Yezd'e gitmişler. Refteyim diyor. Çünkü gittik diyor. Ama burada da İmsal Tabistan, yani bu yıl yaz mevsimi Mihahim ve Şiraz ve Kirman. Yani Şiraz'a ve Kirman'a gitmek istiyoruz. Yani henüz daha gitmemişler. Dolayısıyla Yezd'e gitmişler ama Kirman'a gitmemişler. Evet, yukarıdaki bilgilere göre Yezd'e gitmişlerdi, Kirman'a gitmemişlerdi. Sorumuzda Bekudam şehir, hangi şehre müsafiret nekerdeyim? Yani gitmedik, yolculuk yapmadık şeklindeydi. Bu yüzden Kirman doğru seçeneğimiz. Yani Kirman'a gitmemişler. Evet, yine metinle ilgili resim soruları var. Burada istenilen kudam şekil durust, hangi şekil doğru ve kudam yek nadurust est. Hangisi doğru ve hangisi yanlıştır? Doğrular dal ile durust, yanlışlar nun ile nadurust. Şu üçüncüsüne bakalım. Evet, burada annesi olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü kitapta hemen şurada Mevlevi yazıyor. Annesi de babasının görevi çıkmasından dolayı sevinmişti. Huşhal şud diye geçmişti. Ve Mevlana'nın şiirlerinden de ilgiliydi. Mevlana'nın şiirleri ilgiliydi. Burada da Mevlevi yazıyor. Dolayısıyla annesinin Mevlana'nın şiirlerine olan ilgisi metinde geçtiğine göre bu resim bu metinle ilgili olarak doğru diye değerlendirilmeli. Yani durust. Evet, metnimizle ilgili, dersimizle ilgili bir diğer bölüm destur, yani dil bilgisi bölümü. Burada ne var? Cümle-hayı zirra, aşağıdaki cümleleri bazı zamirhayı münasip, uygun zamirlerle kamil koni, tamamlayınız. Kamil kerden. Tabii önce bir zamirleri görmemiz lazım. Bunlar bitişik zamirler. Sırasıyla em, et, eş, iman, itan, işan şeklinde önceki harflerin bu zamirlere bağlandığı zamanki harekelerini de seslendirerek söylemiş oldum. Tabi bunlar bazen araya bir elif kaynaştırma harfini, bazen de bir y kaynaştırma harfini duruma göre alabilirler. Yani em, şeklinde böyle tek başına gelebilir ya da bir elif kaynaştırma harfini alabilir. Sonu hayı gayri melfuzla biterse ya da vav ile biterse yem diye bağlanabilir. Aynı şey et içinde geçerli. Yet diye de bitebilir bu. Eş ya da yeş, iman, yiman, itan, yitan, işan, yişan diye bağlanabilir yani zamirler. Bunlar sırasıyla yani benim, senin, onun, bizim, sizin, onların anlamlarına geliyor. Şu birinciye bakalım. Genon, tabi bu üçüncü tekil şahıs. Üçüncü tekil şahıs olduğu için hemen aklımıza şin gelmeli. Üçüncü tekil şahıs zamirle ilgili kullanılan bitişik zamirimiz şin. Ama bunlardan hangisi gelecek bakalım. Kişver. Kişver ülke demek. Kişver yani ülkesi demek istiyoruz. Kişver kelimesi sonu bir ünsüzle bittiği için doğrudan şin harfini buraya alabilir. Kişver. Tabii kişver kelimesi şine de bağlanırken R'nin harekesi fetha olur. Kişvereş şeklinde. Yani genon ülkesini, ra var burada, ülkesini. Bekaste İran. İran kastıyla yani İran'a gitmek için terk etti. Yani İran'a gitmek için ülkesini terk etti. Ülkesinden ayrıldı. Burada şin gelmeli. Tabi eğer sonu hayy gayri melfuz ile biten yani bir h ile bitseydi kelime eş ile gelirdi. Buraya bir kaynaştırma harfini alırdı. Elifini alırdı. Eğer sonu vav ile bitseydi bir kelimenin şin zamirini alırken yeş diye gelirdi. Bunlarla ilgili gramer kitaplarında zamirler bahsine ayrıca bakabilirsiniz. Evet, bir diğer bölüm vajegan kelimeler. Benakşe-i zir, aşağıdaki haritaya, nakşe harita demek. Nigah konit, bakınız. Sipes, daha sonra dercayı hali, boş yerde, ez kelime-i münasip, uygun kelimeden istifade konit, istifade ediniz. Yani boş yerlerde uygun kelimeyi kullanınız. Tabi kelimeler derya, bildiğimiz deniz, haliç, körfez, rusta, köy, okyanus, okyanus, karre, kıta, ostan, yani İran'daki idari sisteme göre il, Deryaçe göl. Havermiyane ya da Havermiyane Orta Doğu. Hemsaye komşu. Birincisine bakalım. İran karar daret. İran yer alıyor. Karar daşten yer almak, bulunmak. Konum olarak bulunmak. İran bulunuyor. Der, D'da Asya kıtanın adı. İran Asya'da bulunuyor. Yani aradaki nokta noktaları görmezsek İran Asya'da bulunuyor. Peki Asya nedir? Asya bir kıta. Yani der Karreyi, değil mi? Karreyi şöyle yazmaya çalışalım. Karreyi, Karre, tabii R şeddesi var. Karreyi, buradaki yukarıdaki bilgiye göre Karreyi Asya. Yani Asya kıtasında karar daret yer alıyor, bulunuyor. Burada karre kelimesini kullandık. Diğerlerinde de ilgili kelimeleri seçebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, Handen birinci kitaptan Dersi Şanzde, 16. ders. خانوادۀ فرانسوی در ایران. İran'da Bir Fransız Aile başlıklı okuma parçasını burada tamamlamış bulunduk. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar ve ümmidi didar, Hoda nigehdar.